Ya Rabbi iyice yaşlandım. Kemiklerim zayıfladı, eridi. Başımdaki saçlarım ağardı. Bak ikindi namazı. Beyaz alevler gibi tutuştu. Ya Rabbi sana her ne için yalvardıysam asla mahrum kalmadım diyor. Allah Allah, nasıl anlatmış değil mi? İnsanda tam ihtiyarlığın başlangıcı. Peki kainatın 6 gün yaratılışında neye denk geliyor ikindi vakti? Efendimizin dünyaya teşrifine denk geliyor. Bakın hadiste ne diyor biliyor musunuz? Ben ikindi zaman peygamberiyim diyor. Allah Allah. Niye öyle diyor? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle aslında dünyanın sonu başladı. Ahir zaman. Öyle demiyor mu? Dünyanın sonu ahir zamanla benim gelişim şu iki parmak gibidir diyor değil mi hadiste? Allah Resulü'nün gelişiyle artık peygamberlik mesleği ondan sonra son buldu. Hatemün Nebi. Peki ne başladı? Velayet mesleği başladı ama peygamberlik mesleği bitti. O yüzden eğer rüyayı sadıka makamından Allah Resulü'nü veyahut asr-ı saadeti rüyasında gören arkadaşlarınız varsa sorabilirsiniz. Genelde Ceziretül Arap'ta ikindi vakti görmüşlerdir rüyayı. Çünkü ikindi vakti bu manaları barındırıyor. Şimdi biraz kafada oturmaya başlıyor mu? Yahu bu ikindi namazını neden illahi o saatte kılıyorum? Çünkü günün, mevsimin, insanlığın mertebesinin, kainatın 6 gün yaratılışının her birisinin zaman eklem yerlerinde ikindi vakti o manaya denk geliyor. Var mı buraya kadar sorun? 4'e geçelim mi? Haydi buyurun.
Mağrip, akşam zamanı ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu hem insanın vefatını hem dünyanın kıyamet iptidasındaki harabiyetini ihtar ile tecelliyat-ı celaliyeyi ifham ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder.
Öyle oluyor mu akşam namazına durduğunuzda? Ya her şey karanlığa büründü. Sen de uyan artık dediğiniz oluyor mu kendinize? Çünkü bu vakit zeval vakti. Etrafınızda ne varsa her birisinin ölüm halkaları boy göstermeye başladı. Hazreti İbrahim'in dediği gibi la uhibbül afilin. Ben batıp gidenleri sevmem. Niye sevmemişti? Çünkü her birisi ona yüz çevirmişti. Demek akşam vaktinde de bütün mevcudat, bütün kainatın yüz çevrilişi bize hatırlatılıyor. Bütün sevenler zevale gitti. Yok olup gidecek. Gençliğin gitti. Annen baban gitti. Malın mülkün gitti. Niye? Her birisi ölüm halkalarına katıldı çünkü. Allah Allah. Bütün mevcudat bizi bu şekilde terk edip gittiği için biz de akşam namazında hepsinden yüz çevirmeye başlıyoruz. Günden akşamı konuştuk. Peki mevsimden neyi hatırlatıyor? Sonbaharın bitimini anlatıyor değil mi? Bu sonbaharın bitim saati var ya, kışa doğru bir makalede okudum. Türlerin %70'i ölüyormuş. Allah Allah. Hayvanların kalanlarının birçoğu kış uykusunda.
Bitkiler, nebatat ne yapıyor? Hiç meyve vermiyor. Birçoğu küsmüş, ölmüş, gitmiş adeta. Peki insanda neyi hatırlatıyor? İhtiyarlık bitti, artık ölüm vakti. Akşam namazında nasıl duracaksın? Öldüm de geldim ya Rab, öyle duracağım. Peki kainatın 6 günde yaratılışının 4. gününe denk gelen akşam namazı acaba neyi hatırlatıyor? Kıyameti hatırlatıyor, kıyameti. Bakın hadis-i şerifte ne diyor biliyor musunuz? Güneş batınca akşam vakti kıyamet kopacaktır. Kıyamet ne zaman kopacakmış? Akşam vakti. Ama bu günün akşamı değil. Çünkü bize akşam olan başka yerde gündüzdür. Bu kainatın ömrünün akşam vakti demek istiyor bu hadis-i şerif. Anlıyorsunuz değil mi? Akşam namazındaki şu helezonik zamanda eklem yerleri nelere denk geliyor görüyor musunuz? Ya Rab, neden biz akşam namazını o saatte kılıyoruz? O saatte oluşan bütün manaları ruhun alsın. Seccadede bana tesbih, tazim ve şükür ile kulum anlatsın diye tam o saate. Yani o inkılap başına ben bir namaz bıraktım diyor.